Işıldayan Gözler Ömer Öğretmen kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde beşinci sınıflarda bursluluk sınavıyla ilgili soru çözümünü sizlerle paylaşacağım. Daha sonraki zamanlarda arkadaşlar sınav soru çözümü bir, iki, üç, dört şeklinde yeni videolar atmayı planlıyorum. Hem matematik konularını tekrar etmiş olacağız hem de bursluluk sınavıyla alakalı arkadaşlar bir nevi hazırlık yapmış olacağız. İlk sorudan itibaren dersimize başlıyorum. Yukarıda verilen abaküste verilen sayısı göstermek için en az kaç tane sayı boncuğu eklenmelidir? Evet arkadaşlar, şu an şu sayıyı öncelikli olarak bir okumamız gerekiyor. Bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar sayıyı şuraya yazıyorum tekrardan. üç yüz on dört. Şimdi arkadaşlar böyle bir sayı okurken arkadaşlar ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce bölüklerine bir ayırıyorduk. Şurası birler bölüğü, şurası arkadaşlar binler bölüğü, şurası da arkadaşlar milyonlar bölüğü idi. Şimdi önce bu sayıyı arkadaşlar bir okuyalım. Şurası milyonlar yazalım. Milyonlar bölüğü. Şurası binler. Şurası arkadaşlar birler bölüğü idi. Şimdi milyonlar bölüğünden okumaya başlıyoruz. dört yüz otuz iki milyon iki yüz otuz beş bin üç yüz on dört. Demek ki bu sayı arkadaşlar dört yüz otuz iki milyon iki yüz otuz beş bin üç yüz on dörtmüş arkadaşlar. Şimdi bu sayının abaküste gösterimine bakalım arkadaşlar. Bakalım kaç basamaklı? dokuz basamaklı ve dokuz tane de çubuk var. Şimdi ben buradaki sayıları tek tek altına yazıyorum arkadaşlar. dört yüz otuz iki milyon iki yüz otuz beş bin üç yüz on dört. Şimdi benim burada yapmam gereken arkadaşlar eksik kalan boncukları tamamlamam gerekiyor. Bakıyorum arkadaşlar ilk olarak burada kaç tane boncuk var? Bir tane. Kaç tane olması gerekiyor? dört tane. O zaman buraya kaç tane ekliyorum? üç tane. bir, iki, üç. Demek ki kaç tane arkadaşlar sayı boncuğu oldu? Toplam dört tane oldu. Diğerine bakıyoruz arkadaşlar. üç tane var. üç tane var. Buraya ekleme yapmıyoruz. iki tane var. iki tane var. Ekleme yapmıyoruz. Burada arkadaşlar iki tane sayı boncuğu eksik. bir, iki. Tamamladık arkadaşlar. Burada üç tane var arkadaşlar. bir, iki, üç. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Buraya bakıyoruz. bir, iki, üç, dört. Kaç olması gerekiyordu? beş olması gerekiyordu. Bir tane ekleme yapıyoruz. Diğer tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Kaç tane var? iki tane. üç tane olması için bir tane daha ekliyoruz. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Buraya da bir tane sayı boncuğu ekliyoruz. Buraya bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane olması gerekiyordu arkadaşlar. Buraya da bir tane sayı boncuğu eklemiş oluyoruz. Bize soruda ne istiyordu arkadaşlar? En az kaç tane sayı boncuğu eklenmelidir diyor. Bir şimdi sayalım bakalım kaç tane sayı boncuğu ekledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane arkadaşlar sayı boncuğu eklemiş olduk. Demek ki cevabımız A şıkkı dokuz olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen şekilde karelerin içindeki sayılar soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru farklı birer kural kullanılarak yazılmıştır. Buna göre verilen şekillerden hangisi yanda verilen şeklin kuralları ile oluşturulmuş olabilir? Şimdi arkadaşlar böyle bir soruda öncelikli olarak arkadaşlar şuradaki kuralı bir belir-, e, belirlememiz gerekiyor. Bakalım on beş, yirmi, yirmi beş, on üç, on sekiz, yirmi üç, on bir, on altı, yirmi bir. Şimdi soldan sağa öncelikli olarak kuralı belirleyelim. Soldan sağa diyoruz. Soldan sağa. Nasıl gitmiş arkadaşlar? on beş, yirmi, yirmi beş. Bakın arkadaşlar beşer beşer artmış. Beşer artıyor. Şimdi yukarıdan aşağıya olan kuralı belirtelim arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya da on beş, on üç, on bir, yirmi, on sekiz, on altı. Nasıl gidiyor arkadaşlar? İkişer ikişer azalıyor. O zaman yazalım arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya da yukarıdan aşağıya ikişer azalıyor. Demek ki arkadaşlar buradaki örüntümüz soldan sağa beş artıyor. Yukarıdan aşağıya da ikişer azalıyor. Şimdi bakalım arkadaşlar şuradaki sayılara bir bakalım. Ona göre bunları belirtelim. Şimdi burada kaç var arkadaşlar? beş. Soldan sağa beşer beşer artıyorsa beş, on, on beş olması gerekiyor. Daha sonra yukarıdan aşağı ikişer azalacak arkadaşlar. beş, üç, bir olması gerekiyor. Devam edelim. Beşer beşer soldan sağa artacak. bir, altı ve on bir olması gerekiyordu arkadaşlar. Ama burada kaç var? yirmi var. Demek ki bu şık olmayacak arkadaşlar. Diğerine devam edelim arkadaşlar bakalım. Burada kaç var? on beş vardı. on beşten iki öncesi arkadaşlar on üç olacak. on beşten iki sonrası arkadaşlar on yedi olması gerekiyordu örüntümüze göre. Devam edelim. on üçten sonra arkadaşlar beş sonrası on sekiz, beş sonrası yirmi üç olması gerekiyordu arkadaşlar. yirmi sekiz olduğu için bu şık da yanlış arkadaşlar. Şimdi diğerine bakalım. Burada on bir var arkadaşlar. on birden beş öncesi arkadaşlar altı olacak. on birden beş sonrası yani beş artacağı için on altı olması gerekiyor. Devam edelim. altıdan iki azalacak arkadaşlar dört olacak. iki azalacak iki olacak. Şu an arkadaşlar bu doğru gözüküyor arkadaşlar. Demek ki şıkkımız neymiş arkadaşlar? C şıkkı olacak. Şimdi diğerini de kontrol edelim hemen. Bakalım arkadaşlar. Şimdi on sekiz olduğu için arkadaşlar beş öncesi on üç. Bunun da beş öncesi arkadaşlar sekiz olması gerekiyor. Çünkü beşer beşer artıyor ya, sekiz, on üç, on sekiz diye gidiyor. Şimdi arkadaşlar buradan da yukarıdan aşağı ikişer azalması gerekiyordu. sekiz, altı, dört. Daha sonra arkadaşlar soldan sağa beş artması gerekiyor. dörtten dokuza gelmesi gerekiyordu. Ama burada kaç var? on var. Demek ki arkadaşlar bu örüntüde yanlış olmuş oluyor arkadaşlar. Demek ki cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz.
Yukarıda verilen işlemlerde her harf birer rakamı temsil ettiğine göre A B C D E beş basamaklı sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye arkadaşlar bize sormuş. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruda hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Bak yediden üç çıktı. Kaç kalır? dört. Bakın arkadaşlar burada bir yol süreceğim size. Şu M N K L bilinmeyen bir sayı değil mi? Şunu da bilinmeyen bir sayı olarak düşünün. Bunu bulmak için ne yapmam gerekir arkadaşlar? üçü bulmak için yediden dördü çıkartmam gerekir. Demek ki arkadaşlar ben bu sayıdan bunu çıkartırsam M N K L P sayısını bulmuş olurum. Hemen çıkarma işlemini yapalım arkadaşlar şurada. otuz beş bin dört yüz altmış sekizden bin üç yüz yetmiş altıyı çıkartıyorum. sekizden altı çıktı iki. altıdan yedi çıkmadı. Buradan komşuya gittik arkadaşlar. bir aldık arkadaşlar. Burası üç kaldı. Burası on altı oldu. on altıdan yedi çıktı dokuz. üçten üç çıktı sıfır. Şuradan beşten bir çıktı dört. üçü aynen yazıyoruz. Demek ki arkadaşlar şu M N K L P sayısı kaç oldu arkadaşlar? otuz dört bin doksan iki oldu. Ben onu altına yazayım arkadaşlar. Şöyle M N K L P. Ben bu sayıyı bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bize ne istiyordu arkadaşlar? A B C D beş bas-, beş basamaklı sayısını istiyor. Hemen şuraya yazalım. A B C D E yazıyorum. Bu sayı kaçtı arkadaşlar? otuz dört bin doksan iki idi. Ve bizden şunu soruyor. on bir bin dört yüz seksen altıyı yazıyorum. Şimdi A B C D sayısını bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın yine hemen şurada hatırlayalım. Bakın yediden üç çıktı dört. Bak basit yoldan gidip sonuca çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bak bilinmeyen sayı kaç? yedi. Bilinmeyen sayı kaç arkadaşlar? yedi. Bunu bulmak için arkadaşlar dört ile üçü toplamamız gerekiyor. Yani şu aşağıdaki sayıyla yukarıdaki sayıyı topladığımız zaman sonucu bulmuş oluruz arkadaşlar. Hemen şurada toplayalım. altı iki daha sekiz. dokuz sekiz daha on yedi. on yedinin yedisi elde var. bir arkadaşlar. bir dört daha beş. dört bir daha beş arkadaşlar. üç bir daha dört. Demek ki arkadaşlar sayımız kaç olacakmış? kırk beş bin beş yüz yetmiş sekiz. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir manav üç yüz altmış T L ödeyerek on beş düzine marul satın almıştır. Bu manav bir marula üç T L'den sattığına göre marulların tamamından kaç T L kar etmiştir? Öncelikli olarak arkadaşlar on beş düzine marulun kaç tane olduğunu bulalım. Şimdi bir düzine kaçtı arkadaşlar? on iki idi. İşte on beş düzine dediği için ne yapmamız lazım? on beş ile on ikiyi çarpıyoruz arkadaşlar. on beş ile on iki çarparsa iki kere beş on, iki kere bir iki, bir de elde var üç, bir kere beş beş, bir kere bir bir. Topluyoruz arkadaşlar. yüz seksen marul oldu arkadaşlar şimdi. Demek ki arkadaşlar manav yüz seksen tane marul almış ve bunlara üç yüz altmış T L ödemiş. Şimdi yüz seksen tanesi üç yüz altmış lira ise bir taneyi bulmak için ne yapmamız lazım arkadaşlar? üç yüz altmışı yüz seksene bölüyoruz. Demek ki bir tane marul arkadaşlar iki liraymış. Bu burada kalsın. Şimdi bu manav bir marulu üç T L'den sattığına göre arkadaşlar marulların tamamı kaç T L kar etmiştir? Şimdi arkadaşlar şimdi yüz seksen tane marul var ve bu yüz seksen tane marulu üç T L'den satacak. Yani şöyle yapalım. Bir tanesi üç T L ise yüz seksen tanesini bulmak için yüz seksen ile üçü çarptığımız zaman üç kere sıfır sıfır, üç kere sekiz yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki, üç kere bir üç, iki de elde beş. beş yüz kırk T L'ye arkadaşlar bunu satmış oldu. Peki manav kaç T L ödemişti arkadaşlar? üç yüz altmış T L ödemişti. Bak üç yüz altmış T L ödüyor ve onların tanesini de üç T L'den satınca beş yüz kırk T L'ye satmış oluyor. Demek ki aradaki fark arkadaşlar manavın kazanmış olduğu fark, e, kar olacak arkadaşlar. O zaman beş yüz kırktan üç yüz altmışı çıkarttığımız zaman arkadaşlar yüz seksen cevabına ulaşmış oluruz. Demek ki arkadaşlar marulların tamamından yüz seksen ta-, yüz seksen lira kar etmiş oluyor. Bunu bir de şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki bir tanesi kaç liraydı arkadaşlar? iki lira. Bir tanesini kaça satıyor arkadaşlar bana? üç liraya satmış. Demek ki bir tanesinden bakın bir lira karı var. iki lirayken üç liraya satıyor. yüz seksen tane olduğu için arkadaşlar yüz seksen çarpı bir yüz seksen lira kar etmiş olacak. O da ikinci yol olarak arkadaşlar yapabilirsiniz. Sorumuzun cevabı arkadaşlar B şıkkı olacak. Devam ediyoruz. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisi on dokuz bölü beş kesrinden büyük, kırk bir bölü yedi kesrinden küçüktür? Arkadaşlar burada bir bileşik kesir, bileşik kesir. Bu tarz soruları yaparken arkadaşlar öncelikli olarak şuradaki sayıları hemen, e, tam sayılı kesire çevirmemiz gerekiyor. Mesela on dokuz bölü beşi tam sayılı kesire çevirirsek arkadaşlar on dokuzu yani payı paydaya bölmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. beş kere üç on beş. dokuzdan beş çıktı dört. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu tam sayılı kesir olarak yazarken arkadaşlar bölümü tam sayı olarak yazıyoruz. Kalanı paya yazıyoruz. Paydaya da beşi yazıyoruz. üç tam dört bölü beş oldu. Şimdi kırk bir bölü yedi yazalım arkadaşlar. kırk bir bölü yedi. Hemen yapalım. kırk biri yediye böldüğümüz zaman yedi kere beş otuz beş. Kalan altı olacak. Yazıyoruz hemen. Bölüm beş tam altı bölü yedi diye yazılır arkadaşlar. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Bakın şu sayıyla üç tam dört bölü beş ile beş tam altı bölü yedi arasına hangi sayının geleceğini soruyor arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman altı olur mu? altı olmaz. yedi olur mu? Olmaz. sekiz olur mu? Olmuyor arkadaşlar. Demek ki buraya gelebilecek olan sayı arkadaşlar beş olacak. O zaman cevabımız A şıkkı olacak.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. Furkan parasının dört bölü yedisini, Mert ise parasının iki bölü dokuzunu harcıyor. Furkan yirmi sekiz T L, Mert de on sekiz T L harcadığına göre ikisinin başlangıçta toplam kaç T L'si vardır? Öncelikli olarak arkadaşlar Furkan ne kadar harcıyor? dört bölü yedisini. Ben önce Furkan'ın parasının tamamını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Önce onu bulalım. Bu tarz soruları yaparken arkadaşlar şekil çizerek yapalım. Mesela dört bölü yedi demiş ya. Şöyle yapalım arkadaşlar hemen. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Furkan arkadaşlar parasının ne kadarını harcamıştı? dört bölü yedisini, yani şurayı arkadaşlar şu bir, iki, üç, dört. dört bölü yedisini harcadı. dört bölü yedisi ne kadardı arkadaşlar? yirmi sekiz T L idi. Bakın şurası yirmi sekiz T L. Benden ne istiyor arkadaşlar? Parasının tamamını. O zaman tamamını bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Ona bakalım. Şimdi bir tanesi arkadaşlar bir parça. Bir parçayı bulmamız gerekiyor. dört tanesi yirmi sekiz arkadaşlar, yirmi sekizi dörde böldüğümüz zaman bir parçayı arkadaşlar yedi olarak buluruz. yedi, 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 yedi. Diğerleri de yedi olacak arkadaşlar. Hepsi eşit olduğu için. Paranın tamamı kaç arkadaşlar? Bakalım kaç parça var? yedi parça var. yedi kere yedi arkadaşlar kırk dokuz T L olacak. Demek ki paranın tamamı ne kadarmış? kırk dokuz T L olacak arkadaşlar. Şimdi Furkan'ın parasını bulduk. Mert'in parasını bulmamız gerekiyor. Mert'in parasını bulalım arkadaşlar. Mert'in parasına bakalım arkadaşlar. Mert de dokuz, iki bölü dokuzunu harcıyor. O zaman arkadaşlar hemen şöyle bir yapalım. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Mert parasının ne kadarını harcamıştı arkadaşlar? dokuzda ikisini harcamıştı. Bakın şurasını harcamıştı. dokuzda ikisi ne kadardı arkadaşlar? on sekiz T L idi. Yani şurası on sekiz T L olacak. Şimdi iki tanesi on sekiz ise bir tane bulmak için ne yapmamız lazım? on sekiz ikiye böldüğümüz zaman dokuz olacak. Demek ki arkadaşlar bir parça dokuz olacak. Bak dokuz, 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 dokuz diye böyle gidiyor. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Tamamını istiyor. Kaç parçaydı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaydı. O zaman dokuz çarpı dokuz seksen bir T L olacak arkadaşlar. Demek ki Mert'in de başta ne kadar parası varmış? seksen bir T L parası varmış. Bakın sonra bize ne istiyor? Başlangıçta toplam kaç T L'si vardır? İkisinin soruyor. O zaman birinin kırk dokuz vardı. Birinin de seksen bir T L'si olursa topladığımız zaman arkadaşlar cevabı yüz otuz bulmuş oluruz. Cevap C şıkkı olacak. Yedinci soruyla devam edelim.
kırk sekiz tam binde iki yüz yetmiş beş ondalık gösteriminde onda birler basamağı ile binde birler basamağındaki rakamların yerleri değiştirilirse hangi ondalık gösterim elde edilir? Şimdi arkadaşlar ben öncelikli olarak bu sayıyı bir yazıyorum. kırk sekiz tam binde iki yüz yetmiş beşi yazdım arkadaşlar. Ben bunu ondalık olarak gösterimini yapayım arkadaşlar. Şurası binde birler. Şurası yüzde birler arkadaşlar. Şurası da onda birler. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra soruma bakıyorum. Onda birler basamağı ile, yani onda birler basamağı hangisiydi arkadaşlar? iki. Binde birler basamağındaki rakamların yeri değiştirirse, yani binde birlerde hangisi vardı? beş. Yerleri değiştirilirse hangi ondalık gösterim elde edilir? Hemen arkadaşlar şunların yerlerini değiştiriyorum. iki ile beşin. Şöyle yapalım. kırk sekiz tam. beşi buraya yazıyorum. yedi aynen kalıyor arkadaşlar. ikiyi de buraya yazıyorum arkadaşlar. Demek ki oluşan sayı ne oldu arkadaşlar? kırk sekiz tam binde beş yüz yetmiş iki oldu. O da arkadaşlar cevabımız D şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki zamanlarda bu konuyla alakalı bursluluk sınavıyla ilgili arkadaşlar video paylaşımını sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek ders videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.